Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Roblox'ta Luobu Event'in e, iki tane bedava eşya nasıl alınır bu videoda sizlere bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videoma like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarak bu tür güzel event videolarından haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk eşyamızı nasıl alacağımızı şimdi göstereceğim. Şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Buradan E tuşuna basarak direkt alabiliriz. Şuraya gidiyorum. Evet. Niye olmadı? Şu adam önümden çekilirse. Niye olmadı? Allah Allah. Arkadaşlar nedense alamıyorum. Ee, galiba e, biz e, oyunla alakalı bir sıkıntı olabilir. E, çünkü e, kaç defadır server değiştirdim. E, olmadı. Siz de bir deneyin. E, alırsanız bana yorumlarda belirtin nasıl aldığınızı. E, diğer eşyaya geçelim o zaman arkadaşlar. Bu eşyayı nasıl alacağınızı anlatayım. Şimdi arkadaşlar e, bunu almak için e, beş yüz games falan kasmanız gerekiyor. E, Games'leri de arkadaşlar bu üç tane e, mini game'den kasacaksınız. Ben yanlışlıkla bir tane şeye girdim ama. Evet, hemen şöyle bir tane mini game'i oynayalım. Evet. Şöyle vuruyorum. Ha, şunlara mı vuracağım? Ha, bunları vuracağız. Anladım. Tavşan geldi. Anladım. Vur şuna. Evet, şuna bas. Bunu nasıl alacağım? Heh. Evet. Doğru olanları mı vurmam gerekiyor? Bir dakika, şöyle birkaç kez deneyeyim.
Şöyle vur. Ben niye vuramıyorum? Heh, bir tane vurdum da o da olmadı. Azıcık bir şey kaçtı ya. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, birkaç birkaç defa games kasarak e, onları alacaksınız. E, o iki eşyayı da alacaksınız. Orada bir tane de kız kıyafeti vardı. E, ben onu almayacağım. E, isteyen e, kız takipçilerimiz alabilir. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.